Neden ya? Çok eğlenceli olabilir ama. Aslında üstüne koşacağım bir de onun. Temiz.
Bugün koşu bandına çeliği bile eriten bir zımpara taktım ve her şeyi parçaladım.
Koşmuş.
Evet, koşu bandını aldık. Bu çok yavaş, biraz hızlandırayım. Koşu bandını aldık ikinci el.
Aynen abi koşacaksın. Sana bir şeyler söyledi video lastikten top yaptım videosu. Biliyorum onu da izleyeceğim.
900 TL'ye buraya taşıdık. Şimdi koşu bantına zımpara takmak.
Herkesin evini alıp da çamaşırlık olan koşu bandı.
Aklına gelebilecek bir şey değil bu normalde insanların. Ama 25 bin lastikle trambolin yapmak da kimsenin aklına gelmez. Ya da 40 bin tane kibriti ezelim de suyun altında yakalım. Bu da kimsenin aklına gelmez. Geldi bizim aklımıza
Bir şey söyleyeceğim. Bu videoların hiçbiri yurt dışında globalde yok değil mi? Bayağı adam kendi buluyor yani.
koşu bantına güçlü bir zımpara takmamız nasıl bir şey olur? Üstünde koşarsak ne olur falan filan veya onunla neler parçalayabiliriz? Koşu bandının gücü ne kadar? Gibi soruların cevabını bulacağız bu videoda. 2,5 dakikadır yürüyorum kayıt diyene kadar ve yoruldum. Videoya yarın devam edelim Sekocuğum. Yeterli sporu yaptım. Musab onaylayan insan. Şimdi durduruyorum bak Seko.
YouTube'dan bahsediyoruz. YouTube'da aratıp bulamayacağımız bir şey yok. Bilmiyorum hani kimsenin aklına gelmez dediği için merak ettim.
Hop. Güvenlik. Şimdi şu şeyi bir sökelim. Ondan sonra zımparacıyı mı arayacağız artık? Ne yapacağız? Buna özel zımpara yaptırmamız lazım. Böyle bir zımpara yoktur çünkü. Ondan sonra zımparayı takalım. Aleti kaldırdım Seko. Güzelce. Şuradan da kilitledim inmesin diye Musab. Tamam mı? Şimdi şöyle
Ya zaten bir şey söylemesine gerek yok. O yüz ifadesi var ya, bir gözü, bir bakışı, hafif böyle bir gizli bir gülümseme. Oradan zaten yakalıyorsun artık.
alyanla şu kısımları çıkartacağım. Böylece şu bandı sökeceğim. Buna özel zımparayı yaptırmak gerekiyor. Yoksa işlemez bu. Şimdi bunları çıkarttık. Şurada şöyle bir mekanizma var. Bununla beraber şuradaki silindir aşağı yukarı geliyor. Böylece taktığımız şey mesela şu an serbest. Tam bir daha zımparayı takınca bir daha bunu çevireceğiz. Gerilecek. Yani şöyle gerecek o silindirleri arkaya doğru çekecek ve zımpara da aynı koşu bandının şu bant gibi, bu pet gibi aynı işe yarayacak. Şimdi alttan da çıkartacağız ve bu komple koşu bandını sökeceğiz buradan.
İyi uğraşıyor.
Sekom, askı çıktı oğlum içinden. Senin mi bu? Çok ilginç. Yani içine askı kaçmış lan. Nasıl olur? Herhalde üstünün içinde giyindiler, üstünde giyindiler Seko. Neyse.
Şimdi burayı da söktük. Şuradan hepsini kaldırıp çekeceğim. Gelecek bu inşallah.
Dunlop şeyin markasıydı değil mi lan? Decathlon'un.
Niye gelmiyor? İki taraftan kaldırıp çekmek lazım. Talha bir yardım etsene bana. Bak şu şeyle beraber, şu silindirle beraber. Aynen. Altına mı girdi? Allah'ım yarabbim. Hadi az kaldı. Orada bir demir var ya. Demirden kurtarmak lazım. Ha, oldu mu? Evet abi. Sekom. Güzel gece çıkarken büstiyer. Ama ya bunu giyecek yani gerek yok. Çok büyük bu.
Işığın çok açık değil mi? Oğlum benim monitörümde normal gözüküyor. Bilmiyorum siz alnım falan parlıyor mu? Beyaz mıyım yani komple? Rahatsız edici bir beyazlık varsa söyleyin. Ayarlayayım çünkü habire gelen bunu yazacak. Triggerlanacağım. Ha parlıyor mu? He parlıyorsa sıkıntı. Dur bir çoğunluğa bakayım. Normalden fazla olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ben ayarladım zaten de. Hani normalde alın parlar ya böyle rahatsız eder orada ışık vardır kafanda. Aksakallı dede gibisin abi. Bence iyi abi. Ha Kordi sen söyle, sen yıllardır alışıksın ona. Bir tık kısayım. Şöyle iyi gibi. Benim gözümde güzel gözüküyor bu. Tamam go.
Sekom'a tam olur. Musab'ı döndürürüz.
4 turu var yani.
Evet 4 turu var. Şimdi bunun boyunu ölçeceğiz ve bu boyutlarda bir zımpara sipariş edeceğiz. Aradan 2 gün geçti. Şimdi zımparamız geldi Sekom. 36 kum zirkonyum zımpara.
Oha.
Ahşap ve metal eritmek, aşındırmak için kullanılıyor. Zımparatör.com'a teşekkür edeyim buradan ama. Yani çünkü böyle bir zımpara yok dünyada. Bize özel yaptılar. Sağ olsunlar. Şimdi bunu takmamız lazım ama bu tutulacak bir şey değil yani. Yani o yüzden eldiven kullanacağım. Hatta bir şey söyleyeyim mi Sekom? Ben bunu tek başıma takamam.
Kaan Bey.
Kaan Bey gelsin. Kaan Bey hoş geldiler efendim. Kaan'ı bizim tanıdığımız gibi tanısanız YouTube kanalının 18 milyon abonesi olması gerekiyor. Değil mi Seko?
30 dakika sonra bildirim gelmez ya.
Az bile yani. Mr. Beast'le kafa kafaya gitse.
Televizyonlar şey diyor ya, 81 milyon izledi bizi falan diyorlar.
Evet aynen. Kaan'ın 81 milyon abonesi olması gerekiyor. Evet ama YouTube artık YouTube işinde değil. Kendisi businessman, iş adamı oldu.
Munan hoş geldin ya.
Oğlum niye yanıma oturuyorsun? Oraya geç.
Çok sıkıntı. Belini topla.
Evet. Şu an gözüküyor. Çatal da kapandı. Şimdi şunu bir yana alalım Kaan'ım. Şimdi ben sana mantığını göstereyim. Çünkü sökerken burada değildin. Bak bu kalkıyor. Bunun arasına sokacağız ama şu silindirler var ya.
Şunlar.
O silindirlerden de geçireceğiz.
Tamam.
Başlayalım ve takalım.
Bir bakıyorsun ölçü uymamış. Yarım santim.
Taktım. Şimdi bundan sonra bunu böyle bir sıkıştırmak gerekebilir. Yani germek gerekebilir. Bir çalıştırayım göreyim mi Seko?
Tukan abi önceki video izledim mi? Orada samimi bir diss vardı.
Nasıl olacak?
İzleyeceğim bundan sonra.
Evet, daha sıkıştırmadığımız için boşa dönüyor. Biraz gereceğiz bunu ve dönmeye başlayacak.
Demet hoş geldin. Mücahit hoş geldin kardeşim. Ne lan selam almadın diye tribe giriyor.
Taktık bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı göreceğiz. Oha bayağı dönüyor. Üstüne basınca da gidiyor Sekom. Törpüler bu adam ha.
Ayaklarda acı var mı?
Şu an yok ama yanlayak bir de çok yavaş şu an. 1 kilometre.
Bir yalın ayak deneriz ama.
Sürtmedi mi bir şey olmaz ya.
Herhalde lan manyak. Musab'ı amuda kalktıracağım. Bunda biraz bak bu çok hızlı koşarsa sen bunda bir durursan o hızlı dönme sırasında boyun 2 santim kısalır.
Tabii 1.40 çıkarız.
Evet bir kırıp çıkarım ben. Şimdi şuraları kapatalım. Bir sağlamlaştıralım ki Rana bunu sonra kullanabilsin. Çünkü bunun içinde bir ton şey parçalayacağız. Evet taktık, hareketlendirdik. Şimdi bir yürümeye başlayacağım. Hızlandırayım bir. Şöyle bir saatte 3 kilometreye çıkalım. Ayakkabının altı rende.
Bir de üstten üstten bakıyor ya, basıyor ya.
Böyle tutun ellerinle. Ayakların sürtünsün abi.
Oha, oha. Şimdi bir dakika. Bir şunu çeksek o. Tabana kadar gelmesin de. Oha gitmiş lan. Gördün mü? Ortadaki iki diş gitmiş. Şimdi zirkonyum zımparanın diğer zımparadan bir farkını göstermek istiyorum size. Neden bu mavi? Kahverengi değil. Ondan sonra yanlayak koşacağım. Ama önce zımparada parçalayacağım şeyleri almam gerekiyor. Alışverişe gitmeden önce bir kahve içelim istiyorum. Frink diye bir uygulamadan filtre kahvemi aldım. Önce bir şu aşağı zirkonyum da metal için kullanılıyor.
Yine yakalanmadık.
Bu ikisi de 36 kum. Elimde de bir çelik bıçak var. Sekoma. İlk bıçağımı Sekoma yapıyorum. Hobim oldu benim bıçak yapıcılığı. Şimdi önce bir şu ahşap zımparasında deneyeceğim. Bakın ne kadar az aşınacak. Görüyor musun Musab? Bak şu çizgiye gelmeye çalışacağım. Oluyor ama çok fazla ilerlemiyor. Şimdi zirkonyuma geçiyorum. Tabii bu benim bıçak yapmak için aldığım bir zımpara. Çok daha güçlü, motoru da çok daha güçlü. Şimdi göstereceğim size. İyice bir devrini alsın.
Nasıl aşındırdığını görebilirsiniz. Şu an tutulamayacak kadar sıcak aynı zamanda. Eldiven olmasa tutamam. Bak Musab,
Lan ben bunu ahşap sanıyordum. Metalmiş lan.
neredeyse formumuza geldik. Bunun için sadece zirkonyum 36 kuma 10 saniye falan yetti. İşte ahşap zımparasıyla zirkonyum zımparası arasındaki fark bu. Ama bunu ahşapta kullansanız ahşabı paramparça eder. Demiyorum zirkonyum daha iyi. Çünkü bunu ahşapta kullanırsanız biraz sonra
Onu sanki Uras az önce fark etti. <laughs> Ulan bu değişmedi amına koyayım.
göreceksiniz ahşapa neler yapabileceğini. Paramparça edecektir. Ahşap zımparası da ahşapı çok ince bir şekilde, ahşapla çok ince bir şekilde çalışmanızı sağlıyor. Zirkonyum 36 kum. Bugün parçalayacağımız şeylerin enemisi olacak. Allah! Oğlum Lego üzerinde yürür gibi. Hızlandırıyorum. 3 kilometre. 4,5. Ah! Oğlum koşmaya korkuyorum. Allah!
Yapacağım ya. Ver hızı ver.
Tabii şu an 1.68'e düştüm. Seko.
Arttır arttır.
Anam bu ne lan? Masaj ama bir taraftan. Masaj gibi de 1.65 oldum.
Ben de yatayım, beni öyle zımparalayalım.
Evet abi yan. Ah. Oo Musab. Çok kötü.
Bence şu an 1.50'lerde falan senin boy.
Aynen aynen. Ali benden uzun şu an. Anam çok acıdı. Anam bir de mavi mavi olmuş ayaklarım altı Seko. Kızardı, mavileşti. Her şey oldu. Oh, çok kötüydü. Şimdi elimde böyle bir dal var. Bir gücünü denemek istiyorum.
Aha, long stick.
Şu küçük şeyi yok edelim de Seko.
Oy çok güzel alıyor lan.
Baksana bildiğin yok ettik gerçekten. Kalın kısmını bir yapalım. Gördün mü Musab? Çok güçlü. Şunu bir yuvarlaklaştırayım. Bak biraz daha yapsam Sekom mızrak olacak ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim. İyi ki denemişiz. Şöyle bir sıkıntı var. Çok güçlü olduğu için zımpara arkaya doğru gidiyor. Biz buraya bir tahta çakalım. Ona sabitleyebilelim. Yoksa uzun süre, evet dayayabilelim.
Dayayalım en azından.
Yoksa uzun süre bu olmaz. Şuradan şöyle bir boşluk olması gerektiği için altından altı sürterse bunu da zımparalardı. Yine tahtanın kendisinden spiralle şeyleri kestim. Ayaklar kestim. Şimdi de şöyle bir delik açacağım.
Kunduz hayırlı olsun kardeşim.
Vidalayacağım bunu alt tarafa. Bu arada bazen kullandığım aletleri merak edenler olabiliyor. Bu Makita'nın HP488D şarjlı matkabı. Ahşap, çelik, tuğla her şeyi delebiliyor doğru uçlarla. Deviri yüksek düşük ayarlı 400-1400 arasında değişiyor. Bu arada vidalama torku da acayip yüksek. Yani bir şarjlı matkap için oldukça
Bu gece Rigrat'ın argelerine bakalım mı?
Çok mu kafa siker acaba ya? Çok abuk subuk argeler de var orada.
42 Newton'a kadar çıkabiliyor. Bu da yani ne isterseniz vidalayabilirsiniz demek aslında. Önce bir deliyorum vidalamadan önce. Bu şarjlı matkaplarda gerçekten şey olayı çok iyi. Sonuçta kabloyla uğraşmamak harika bir şey oluyor. Yani şu an işime yaramayacak ama
O bir şey söyleyeceğim. Bizim ekipten birileri o Rigrat'ın arge kısmını bir dondurabilir mi?
tabii darbeli matkap özelliği de var.
Yazı yazılmasın yani.
6000 21.000. Yani neredeyse duvarı falan çok rahat bir şekilde arkadaşlar şey yapabiliyoruz. Şimdi bu arabada bir deneyelim. Aşağı doğru sonuçta ittireceğim bunu.
Olur Sertaç bakarsın.
9-10 kilometreye çıkacağım en yüksek hızına.
Ha, yanları da lazım onun.
13 kilometre. Daha da hızlanıyor bu arada. Daha da hızlandırıyorum. Takıldı. Bak Seko.
Ağzına sıçmış ya.
Allah! Seko, lastikten geriye hiçbir şey kalmadı bak. Burada hiçbir şey yok. Görüyor musun Musab? Şimdi tutuyorum. Yavaş yavaş yiyor. Bu arada öyle hani Jimi Hendrix'in falan gitarı değil. Kaç paradır bu? Jimi Hendrix'in değil şeyin gitarı bu ya. Bizim fötür şapkalı.
Santana.
Ha, Santana'nın. Santana da değil ya. Uzun fötür şapkalı.
Slash.
Ha, Slash'in gitarı bu. 6,5 milyon dolar bu gitar.
Ay yazık lan gitara ya. <laughs> Üzüldüm lan bir an.
Hala çalıyor. Baksana Seko cillop gibi oldu bir de. Hala çalar mı? Bak. Gitar dediğimiz şeyin içi böyle bir şey. Gördün mü? Acayip. Devam. Oh, suntalara geldi. Baksana Seko. Bıraksak duracak. Çok güzel oldu ama.
Bunu harbiden böyle zımparalayacaksın. Buraya da işte başka bir motifle parça yapacağım böyle buralarda yapıştıracağım falan. Burada da bir ejderha başı olacak.
Elektro gitara benzemeye başladı.
Duvara oradan monte edelim. Yarısı duvarın dışında gibi.
<laughs> Değil mi? Dışa yarısı. Ha, güzel olur ha.
Bayağı gitti ya. Bak. Aa, şu yan taraf gitti.
Akustiği bozulmuyor böyle. Yak lan bir şey.
Çok kıyak oldu ya. Oğlum burada bir gitar var. Sen bunu Japon yapıştırıcısıyla bir daha eski haline getirirsin Sekom.
Yak lan bozulmaz. Aa, tele geliyor.
Allah! Çok az kaldı tellere. Bu artık duvar süsü oldu bence ya. Gerçekten güzel oldu. Şimdi iki kullanım şeyi var Seko. Birini böyle yapabilirsin. Şöyle sabitledin diyelim çayını kahveni.
Masa gibi.
Masa gibi. Ya da tam dekoratif şöyle. Sanki gitarın yarısı içinde kalmış gibi.
Harbiden güzel duruyor böyle.
Abi sanki sıvayı yaparken gitarı içeride unutmuşlar gibi.
Değil mi? Güzel oldu. Çalıyor mu? Hala ses çıkartıyor.
Bak gördün mü, akustik efsane.
Şuradan çıkıyor tabii daha çok artık ses. Güzel. Şimdi organik bir şeyler mi parçalasak? Bak gitardan bunlar kaldı geriye Seko.
Ne parçalayacak?
Gördün mü talaşları? Talaş ya toz yani. Elma. Bakalım elmaya ne olacak? Organik bir şey. Oğlum hemen gidiyor bu. İster misin Seko? Aa, eldiven olmasa tutmuştuk zımparayı. Musab sana geldi. Çok bastırmayacağım. Seko. Arkaya yapıştı. Yalnız şu gerçekten Allah korudu bak. Bu tür durumlarda güvenlik önlemleri gerçekten çok önemli.
Balta da değdiriyor.
Zaten şöyle bir durum var bizim videolarda. Güvenlik önlemini alıyoruz. Ama yaptığımız şey çok garip şey olduğu için ekstra güvenlik önlemi almak gerekiyor. Yani nasıl bir tepki vereceğini bilmiyoruz malzemelerin. Şimdi mesela tropik bir meyve getiriyorum. İster misin Musab? Ananas. Normalde bıçakla bile keserken zorlanıyoruz. 5 saniye tuttum. Şu kadara geldik.
Hindistan cevizi iyi olurdu bak.
Oğlum fırlıyor gidiyor Musab, hep sana, hep sana nasip. Senin nasibinmiş Musab'cığım. Şu sapından bir kurtulalım. Çünkü armudun da sapı var ama kopararak yiyoruz Musab. Bunlar sana hep hayat dersi.
Ananas da biraz fazla olgunlaşmış galiba. Şimdi dalıyorum. Oğlum yarısı gitti lan.
Tosta tereyağı sürer gibi.
Aynen öyle oldu. 36 kum gerçi ama yine de bir bileyim şöyle. Aa bak.
Bir yandan da ananas elmayı çekiyor.
Evet, güzelce biledim. İyi oldu Seko. Bunu da bilemiş oldum. Bayağı bilenmiş, yarısına kadar girdi. Bakalım şunu yok edebilecek miyiz? Gitti. Plastik aynı düşünmemiştim. Çünkü sonuçta bir koşu bandı sadece. 10 kilometre hız bile bir koşu
Yani chill video olmuş. Şey diye böyle daha farklı şeyler yapılabilir aslında. Şimdi onları düşünüyorum video izlerken. Ha bir şeyleri parçalamaksa mevzu. Ne bileyim. Garip garip şeyler. Bana nerede diss atmış baba? Burada mı atmış?